Selam dostlar, nasılsınız? İyisiniz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün sizlerle beraber takipçimin bana hediye ettiği efsane hesabı tanıtmaya geldik efendim. Yani dostlar, bu video öyle bir video ki şimdiden itibaren aşağıdan like'lara abanın abanın abanın. Ben hayatımda gerçekten böyle bir hesap görmedim. Gerçekten mükemmel ötesi efsane bir şey. Ve şu an hesapta da yedi bin beş yüz seksen yedi U C var. Ulan acaba inceden yani Serkan abimin U C'lerini çalsam mı? Ne yapsam?
Pislik yapacağım.
Dostlar, öncelikle burada sizlerin huzurunda da Serkan abiye çokça teşekkürlerimi iletiyorum. Çünkü bu hesap gerçekten benim, e, elimi kolumu kolaylaştıracak. Hem benim zevk almam açısından hem de sizin seyir zevkiniz açısından gerçekten mükemmel bir şey. Birazdan incelediğimiz zaman zaten göreceksiniz. Resmen üç yüz dört yüz bin T L civarında bir U C yüklenmiş.
Ya.
Yani bakın üç yüz dört yüz bin U C demiyorum.
Öyle mi? <laughs>
üç yüz dört yüz bin T L'lik U C kardeşim.
Allah Allah Allah.
Neyse kankam, hızlıca hesap tanıtımına geçelim. İlk etapta envantere girdikten sonra aşağılara inmeden önce şöyle yüklük bir, iki, üç ve dördü göstermek istiyorum sizlere. Yüklük birde görmüş olduğumuz gibi mumyamız var. Yüklük ikide normal böyle T D M G seti gibi böyle garip bir kombinimiz var. Üçüncüde de ben bu seti gerçekten çok seviyorum. Bu setin adını bilmiyorum. Sadece görüntü anlamında gerçekten çok hoşuma gidiyor. Böyle siyah setler zaten benim ilgimi çeken setler arasında. Dördüncü sette de, dördüncü yüklükte de şöyle abidik gubidik bir yükseltilebilir, e, kıyafetimiz var. Bunu kullanır mıyım gerçekten bilmiyorum. Kullanacağımı da zaten düşünmüyorum ya. Gerçekten kullanacağımı pek düşünmüyorum. Böyle garip bir setimiz var. Bu, bunu kullanmayız ama beyaz mumyayı ciddi anlamda kullanacağız. Sarı mumyadan daha çok kullanacağız hem de. Şunu kullanır mıyım? Bunu kullanmam herhalde. Ya böyle yokluğa düşersem, baktım sürekli aynı şeyler, sürekli aynı şeyler, sıkılırsam kullanırım herhalde bunları. Ama bu seti kullanırım diye düşünüyorum çünkü çok hoşuma giden bir set. Yani ben buradayım diyor. Ben buradayım diyen setler gerçekten benim ilgimi çeken şeyler. Çünkü babacım adam aramaktan sıkılıyoruz. Beni görsünler, ateş etsinler ki refleksimizi atıp vuralım. Bu, bu kombin de güzel bir şeye benziyor. Buna tatlı bir maskeyi yapıştırdık mı bu da gider yani. Aa, işte bu enfeksiyonlu hasta seti. Bunun adı aslında enfeksiyonlu hasta seti değil kardeşim. Bunun adı Coffin seti. Vay be. Ulan ben de artık bununla girerim ya. Sürekli ben bununla video çekerim biliyor musun? Vallahi eski günleri yad ederim. Güzel güzel. Ben de hiç olmadı böyle şeyler de. Bu kombin de güzel. Çünkü dar böyle gayet iyi. Oo, şeyle S beş saçla ne güzel oldu lan bu kombin. Bunu da yaparım. Bunu da yaparım. Bunu, bunu yengeniz alırsa artık yengeniz yapsın bu kombini. Ben sevmem ama burada da giymesi çok kısa anasını satayım. Eteği meteği gözüküyor. Bu, bu da boş. Ama var ya gerçekten hesap çok güzel dostlar. Yani yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Yani size böyle bir hesap hediye edilse ne yapardınız? Yani Komik mesajlarınızı bekliyorum. Böyle hayal gücünüzü <laughs> gerçekten test etmek istiyorum. Size böyle mükemmel bir hesap hediye edilse ne yapardınız, bir yorumlara <laughs> yazın bakalım. Çok merak ediyorum gerçekten. Bunlar R P zaten. Birazcık daha aşağı inelim şöyle. Farklı bir şey var mı? Aa, Gacı X Suite'imiz var. Serkan abi. Abicim gözünü seveyim, bunu niye fullemedin abim ya? Neyse kullanmayacağım zaten. Fulleme. Boş ver, boş ver. Sen A V M'yi fulle abim. A V M'yi yedi yap. A V M lazım bize.
Salonu da balkona katak mı lan he?
Buralarda eee, daha farklı bir şey yok. Şöyle ananas seti varsa ananas setine okeyim. Aa, bu da farklı bir set. Bu da hoş. Böyle sıkıldıkça bunları giyebilirim ya. Tamam. Buralarda bitti. Şimdi kasklara gelelim. Kasklarda da gerçekten mükemmel şeyler var. Zaten üç tane efsane kask var. Birincisi zaten dikenli kask. Efsane dikenli kaskımız. Artık e, P U B G Mobile sağ olsun sandığını getirdiği için yani uçan kuşta bile dikenli kask var. Bu buz diyarı kaskı gerçekten çok güzel. M dört buzla falan mumya setlerinde çok asil gidiyor. Ve bu. Bu da böyle çakma yani yan sanayi kanatlı kask var ya, kırmızı destansı kaskın yan sanayi versiyonu. Ama olsun, bu da güzel, bu da hoş. Yani onu andırıyor yani ara arasında bence hiçbir fark yok kardeşim. Şapkalara gelelim. Şapkalarda zaten çok fazla bir şey kullanır mıyız? Zannetmiyorum kullanacağımızı. Buralardaki saçlara benzeyen şeyleri kullanırız. Neler efendim bunlar? Şu, şu. Tabii bu sete değil de diğer farklı setlerde bunları kombinleriz. Mesela bu. Bu hoşuma gitmişti benim ilk baktığımda. Bu neymiş? Tövbe estağfurullah. Bunu boş ver. Yani neyse efendim, kaldığımız yerden devam edelim. Gözlükler bu şekilde. Maskeler. Aa, maskara maskemiz var. Şöyle bir tane köpek maskemiz var. Aa, buradan M H P'li <laughs> kardeşlerime.
Yaşasın ırkımız.
S iki maskemiz var mı? Evet kardeşim, olmaz mı? S iki maskemiz de var. Yani dostlar, S iki maskeyle özel kombin V S videoları falan istiyorsanız, racon videoları istiyorsanız yorumlarda da belirtmeyi unutmayın. Bunları YouTube Shorts'ta yapabilirim. Yani sizler için YouTube Shorts'ta yapmamı istediğiniz görevler ya da ne bileyim böyle tatlı, hoş, izlenebilecek, güzel, göze hitap edebilecek şeyler varsa, öneriler varsa bunları yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bunları sizin resminizi alarak, yapmış olduğunuz yorumu alarak yapabilirim, uygulayabilirim. Farklı da bir içerik olur bizim için. E, setlere bakalım. Paranjut var. Paranjut, aa, yüklükte zaten paranjut. Şu var, bu da çok hoş bir şey. Bu da çok hoş bir kombin. Aşağılarda bir şey yok. Çantalara gelecek olursak benim valla yaralı tarafım bu hesapta en üzüldüğüm nokta. Çünkü benim en sevdiğim çanta kanlı kuzgun çanta gençler. Ya bir de Firavun çanta. Ya Firavun çantayı zaten çok kullanmıyorum da sadece sarı mumya kullanırken Firavun çanta kullanıyorum. Ama yani her ne kombin olursa olsun ya, üstünüze ne giyerseniz giyin kardeşim. Firavun setini bile giyseniz kanlı kuzgun çanta Mükemmel bir kombin şeklinde yakışıyor. Özellikle beyaz mumya artı kuzgun çanta beni dehşet bir oyuna sürüklüyor. Bana aşırı derecede güzel bir göz zevki veriyor. Sizleri bilmem tabi de benim favori çantam kanlı kuzgun çanta. Acaba onun adı kanlı kuzgun muydu yani? Kuzgun çanta da işte kuzgun da karga çantası yani karganın çantası. Kanlı mıydı adında, adının başında kanlı var mıydı bilmiyorum ama neyse neyse uzatmaya gerek yok. Çanta kısmı da bu şekilde, yani maksimum hani en fazla kullanacağım çantalardan biri bu olur. Çünkü siyah setlere çok güzel bir şekilde gider bu. Maskarayı kullanacağımı düşünmüyorum. Sarı mumyada zaten şu çanta var. Kullan aynen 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 onu kullanıyorum. Çünkü, çünkü sarı sarı böyle anımsatıyor bak, arkalı önlü. Güzel duruyor. Beyaz mumyada yok. Beyaz mumyada yakışmadı. Acaba beyaz mumyaya nasıl bir çanta yapacağız? Ben onu çok merak ediyorum. Aa şey, bir tane çanta vardı. Kanlı kuzgunun şeylerine benzeyen. Bir dakika hemen gösteriyorum size. Bu muydu? Aha. Aynen aynen. Bak kenardaki sağdaki çıkıntıları görüyor musunuz? Bak tüyleri görüyor musunuz? Solda ve sağdaki. Bu tüyler kuzgun çantada daha da fazla var. Buralarında var, böyle iyice kabarmış vaziyette. Yani mumyayı gerçekten çok güzel gösteriyor. Bir de arkası siyah ya, beyaz siyah. Ananı avradını. Evet efendim, silahlara geliyoruz. Silahları buradan göstermeyeyim. Ben direkt atölyeden göstereyim. Çünkü bizim için önemli olan en büyük silahlar yükseltilebilir silahlar. Şöyle en baştan bendekilerle başlayalım. U M P'miz var. Şöyle bir seviye. Bu tabi yükseltilebilir şeyinde değil. dört seviye değil. Katil Balkabağı Groza'mız dört seviye. Yeni geldi bu zaten. D P'miz var bir seviye. Uzi'miz var. Oo, serinletici Uzi. Bu gayet güzelmiş. Ölüm duyurusu nasılmış? Gayet tatlı. Bu da dört seviye. Burada bir seviye U M P var. Ama dört seviye U M P olması lazım. Onu görmüştüm galiba. Herhalde şu. Aynen. dört seviye U M P'miz de bu. Bayağı iyiymiş ha bu da. Scar'ımız var. Kanlı İntikam Scar beş seviye. Bunun galiba vurma efekti vardı. A- aynen aynen. Vurma efekti var. Baksana ya. Ama bir tık dikkat dağıtıyor gibi. Ay, M G üçte de yükseltilebilir var. M G üçte dört seviye. Süper. M yedi var dört seviye. Gayet güzel. Yıldız çekirdeği. Ana bu şey değil mi lan? Valorant'ta da var bu silah. Şöyle şöyle yapıyor. Silah böyle böyle dönüyor. P U B G'den ne ara Valorant'a geçtik ya. Vektör var dört seviye. Vektör de çok güzel. Ee, oy <laughs> dört seviye tava var. Ölüm mesajını merak ediyorum. Ulan tavada bile ölüm mesajı var ya. Diğer U M P bir seviye. O M on altı var. A U G var iki seviye. A U G, A U G zaten kullanmıyorum. A U G'u seven bir e, oyuncu değilim ben. A K M var. yedi denizler A K M. Bunun yağma sandığı var. Çok tatlı. yedi olsaymış güzel olurmuş ama dört de kafi bizim için. Bizonumuz var bir seviye. S K S var bir seviye. Yüksek ses Scar var dört seviye. Eğer öteki Scar benim çok dikkatimi dağıtırsa, hani vurma efekti M dördün dışındaki silahlardaki vurma efekti benim çok dikkatimi dağıtıyor. Eğer o dikkat dağıtırsa buna geçeriz. Bu daha da iyi olur. M yirmi dördümüz var iki seviye. Bunu, e, altı tane materyali var. altı tane mi var? Bir tane mi var lan? Kaç tane materyal var lan bizde? Altı mı var bilmiyorum. Şu matematiğim yetmedi ya. Anlayamadım şu an. Bence altı tane var. Yok. altı tane lazım. Bir tane mi var? Q B Z var. Abi S K S var. Bak ben yoruldum yani, anlatırken yoruldum. Çenem yoruldu ya. Ha bu hesapta üzüldüğüm ikinci konu da şu. A V M'mizde ölüm mesajı yok. Sadece mosmor bir şöyle bir görüntülü A V M'miz var. Bu da dört seviye olsaymış güzel olurmuş ama neyse, mühim değil. dört seviye bizonumuz var. Yani olabildiğince bütün silahlarımız da yükseltilebilir olacak. Hem ölüm duyurusu hem tatlı tatlı efektler gayet hoşumuza gidecek yani. Hem ben zevk alacağım hem de sizler zevk alacaksınız dostlarım. Küçük midilli M yedi var. Bu da benim en sevdiğim M yedilerden biri. Nihai sureti falan çok tatlı, çok hoşuma gidiyor. Thompson var bir seviye, Maskara var bir seviye ve en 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 önemlisi buz diyarımız yedi seviye kardeşim. Artık alayını kardan adam yapacağım. Zaten yeni mod geliyor, kar modu, kar modunun kar modu, kar kar modu.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet, silahlar da bittiğine göre artık araç kısmına geçebiliriz. Araç kısmı da gerçekten çok güzel. Elimizde bir tane U A Z'da Dodge Hornet var. Gayet güzel, kıpkırmızı, ben buradayım diyen bir araba. U A Z'ımız güzel. Pick-up'ta bir şey yok, bir zahmet olmasın. Sedanımızda Lamborghini var, siyah. Bunun sesi birazcık kafa ütülüyor. Ve McLaren'ımızda Bugatti, mükemmel Bugatti. Böyle arkasından kırmızı kızıl ışık geçen Bugatti. Bunun aslında Victor'lar şöyle sırtına pusuyor ya. Ben de pusarım. <laughs> Hani arada böyle güzel vuruşlar da yaparım. Şuraya pusup beklerim. Ama benim şansıma var ya, kesin şeyi indirmemiş bir Victor gelir yani. Ee, bu anladınız işte, anladınız yani, bu adam şeyi görmez büyük ihtimalle. Aracın efektini <laughs> görmez. McLaren olarak görür. Sırtında yatmışım. Beni vurur, ben ölürüm. Neyse efendim, motosiklete bakalım. Motosiklette o bizim seksi motosikletimiz yok ama bu da gayet güzel. Bu da gayet hoş. Buggy'ye bakalım. Buggy'lerimiz de gayet dolu. Ama zaten biz sürekli McLaren kullanacağız büyük ihtimalle. O araçla gezmek için. Evet. Ana tank bile var lan. Ulan tankın efekti bile var ya. Yok böyle bir şey ya. Tankta bile skin var anasını satayım. Aha arkaya tank geldi, dur. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi üç yüz bin liralık mükemmel bir hesabı en kral takipçilerimden biri olan Serkan abi bana hediye etmiş bulunuyor. Abicim tekrardan gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu ettin beni. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi bir sonraki <laughs> güne ışınlandım. Çünkü ben hesap tanıtım videosunu dün çektim ve e, güncelleme yoktu. Güncelleme bugün geldi. Sizlere güncellemeli bir şekilde bir Livik oynamak istediğimden bugün tekrardan oyuna gireceğim. Bakalım güzel bir oyun çıkaralım. Hem de yeni modu tekrardan görmüş olalım efendim. Vallahi daha el ısındırmadım. İlk elin günahı olmaz derler. Haberiniz olsun ama hesap bir şey değil mi?
I got the triple elimination medal.
Gerçekten oynatıyor ya. Ya şu joystick'i bile çok tatlı ya, yemin ediyorum. Küçük küçük karadan adamlar var burada.
Neyse güzel. Bakalım nasıl bir... Ana atlayamadım lan. He, şuraya mı gitmek gerekiyor? Atladım mı atlayamadım mı tam bilmiyorum ama neyse efendim zamanla öğreneceğiz.
Marked a location.
Alsana kanki silahı. İçeri dağıttık galiba. Benim kilim nerede? Sen nere? Dur dur dur. O kili kaçırmam. Şimdi geliyorum. Şu içeri doğru da bir girelim. İçeride de birileri varmış. Yelek kask varmış. Güzel. Ah kaska vurdum. Kaska vurmasaydım keşke. Şu M yediyi de alayım ben kardeşim. Güzel. Bu kardeşimiz de pert. Herhalde otomatik canlanmayı aldık diye düşünüyorum. Bakayım. Aynen canlanma kartımız var. Gayet güzel mod. Sanırım burada pusulabilecek. <laughs> Merhaba canım. Sanırım burada pusulabilecek bir yer yok. Hala dokuz kişi var hayatta. Şimdi onları da halledeceğim birazdan. Scar'a mecbur geçmemiz gerekiyor. Nice. Bu ne sesi lan? Şu M dördü verir misin? Ula bu ne sesi? Jingle bells, jingle bells. Jingle all the way. Wanna party with the twice. The waking all the hey hey. Kardeşim dikkat dağıtıyor ama bu ses. Bir dakika. Bir dakika. Buranın kapısı nerede? Şurada herhalde. İçeriği inanın bilmiyorum. Bodoslama daldım ama. Şuradan çıktı herhalde. Merhaba. Tamam. Güzel. Dur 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 sakın. Sakın.
Gel. M G almış. M G'yi ne ara aldın? Nice. O M G'yi de ben bir alayım canım kardeşim.
Patient.
M G sanırım sizin harcınız değil. Vallahi dostlar ilk elin günahı olmaz derler ama e, ilk elden de güzel oynadık. <laughs> Güzel oynadık. Bayağı güzel oynadık. on iki kill aldık ve şu anda yirmi sekiz kişi hayatta. Bu arkadaşlar e, benden intikamını almak isteyecek. Buraya tekrar gelirler diye düşünüyorum. Şu M G'yi bir toplayalım biz. Güzel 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 güzel. Bayağı güzel. Sanırım burada dostlar pusulabilecek bir yer yok adam akıllı. Ee, sonradan atlayıp nereye gelebilirler diye düşünüyorum ama pek bir yer göremedim. Bence bu mod bayağı güzel olmuş. Ben gerçekten çok sevdim bu modu ya. E, şimdilik öyle gözüküyor da bakalım. Bu neymiş? Bu ne? Şurada bir kardan adam var. Yani benim bildiğim kadarıyla kendinizi bu kardan adama dönüştürebiliyorsunuz dostlar. Bu kardan adama dönüşüp gezebiliyoruz. Vakti zamanında bir ara Halloween modu vardı, hatırlarsınız. İçeri girdiğimizde kendimizi dönüştürüyorduk. Onun gibi bir şey bu. Bir snowboard'a binelim. Aynen güzel, hızlı. Yalnız snowboard güzel güzel, hızlı hızlı. Ama ben arabayla gideceğim. Bu arada dostlar buraya kadar izleyip like atmayan kardeşlerim varsa eğer like atıp abone olursanız çok ama çok mutlu edersiniz beni. Ben de hızlı bir şekilde kalan adamların yanına doğru gitmeye çalışıyorum ama on beş kişi kaldı abi. yirmi dört kişi vardı. Şu an on beş kişi kaldı. Gerçekten çok üzücü bir durum. Gerçekten. Tamam, duydum adamları. Önce yerdeki kili. Sonra seni Cano. Ay ay. Nerede öldüm ben? Geliyorum. Aynı şekil beni arkaladığın gibi ben de seni arkalayacağım. İnşallah elime sıkar verir. İnşallah U M P, hele Uzi. Uzi hiç vermez derken abi Uzi verdi ya. Yaptığına bak. Vere vere bana Uzi verdi. Tamam.
Çok güzel. Ben bir kendi lootuma gideyim. Seninle görüşeceğiz. Ver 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 ver. Bak ya. Tamam, şundan bir yedi altmış ikileri de alayım. Benim yedi altmış ikilerimi kim aldı? Tek şunlar ha. Abi değiş. Aynen. Hızlı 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 hızlı. Gir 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 gir. Açıkta kalacağız, gir. Adam solda görüyor. Ha gayret. Girmeyi başardım ucundan da. Buraya bomba gelebilir mi? Gelebilir tabii. Niye gelmez? Alan dışı kalmayalım, bana yeter. Aa, rengeyikleri var solda. O rengeyiklerine biniliyor mu? Çok merak ettim. Bir dakika. Aa, sürülüyor. Allah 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 Allah. Şuranın üstüne çıkıp alayınızı görme planım var. Yes. Aa, merhaba Caney. Bak buradan geçti. Kim bilir nereye geçtin kanki. Acaba ilk fırsatta sıksa mıydım ya? Keşke var ya ilk fırsatta sıksaydım ya. Nice. Evet dostlar, elimize kolumuza sağlık. Yani daha fazla kill alabilirdik ama yani on yedi ile yetinebildik sadece.
We're the best.
Çünkü aşırı derecede hızlı bir şekilde adam az-, azaldı. on iki kill varken çıktık, yirmi beş kişi vardı. Bir anda on kişiye düştü. Zaten öldük mü öldük derken. Ama yine de bence güzel bir oyundu. Mod gerçekten benim çok hoşuma gitti. Şöyle bir zafer dansına da bakalım.
<laughs> What's up nigga? <laughs> Abi bence çok iyi. Bak ciddi söylüyorum, dans da çok iyi. Ay. <laughs> Benim çok hoşuma gitti de dostlar. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Elimize kolumuza sağlık. Kaç puan vermiş? otuz dokuz puan vermiş. Abi Livik'te bu kadar puan veriyor mu be? Bir de hasarımızı çok merak ettim. iki bin yüz on üç hasar vermişiz. yirmi bir killik hasar vermişiz. İdare eder. Neyse dostlar, bugünlük böyle olsun. Elimize kolumuza yüreğimize sağlık. Sizler de beni izlediğiniz için çokça teşekkür ediyorum. Sizce hesap nasıl olmuş? Ee, seyir zevki nasıl? Hoşunuza gitti mi? Bunu yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Valla bugünlük böyleydi dostlar. Seviyorum sizleri. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.